Merhaba arkadaşlar, gün ortasından herkese iyi seanslar. Bu arada herkese iyi, sağlıklı bir hafta sonu tatili diliyorum. Model şirketimiz TÜPRAŞ. Ben birazcık geriden geleyim arkadaşlar. Önce piyasa değerlendirsin. Piyasadaki yorumcular, uzmanlar değerlendirsin. Arkasından ben değerlendireyim istiyorum. Öncelikle e, bilanço dengesine bakıyoruz. Evet, bilanço oturmuş, bilançosu tutuyor. Herhangi bir hata söz konusu değil. Varlıklardan değerlendirmeye tabi tuttuğumuzda iki bin yirminin dördüncü çeyreği, iki bin yirmi birin dördüncü çeyreği inceleme dönemlerinde toplam varlıklar içerisinde işletmenin nakit ve nakit benzeri varlıklarının payı yüzde yaklaşık otuz iki buçuktan cari dönemde yaklaşık yüzde yirmiye gerilemiş. Belirgin şekilde azalmış hazır değerleri. Brüt işletme sermayesi içerisindeki yüzde altmış dört buçuk olan pay da cari dönemde yine belirgin şekilde yüzde otuz bire gerilerken kısa vadeli borçların içerisinde yaklaşık yüzde yetmiş olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde otuz ikiye belirgin şekilde azalmış. Ticari satışlarının içerisindeki nakit oranı ise yüzde otuz bir buçuktan cari dönemde yüzde on üç buçuğa azalmış. Toplam varlık içerisinde ticari alacakların payı yaklaşık yüzde üçten cari dönemde yüzde on üçe artmış. Ticari alacaklarının büyük bir kısmını nakde çevirememiş bir e, ticari alacakları tahsilde bir e, sıkıntı gözükmekte. Toplam varlıklar içerisinde stokların payı ise yüzde on iki buçuktan belirgin bir şekilde yüzde yirmi üçe artmış. Brüt işletme sermayesi içerisindeki payı da yüzde yirmi beşten yaklaşık yüzde otuz altı buçuğa artmış. Stoklarını da nakde çevirmekte bir e, gecikme söz konusu.
Toplam varlıklar içerisinde brüt işletme sermayesinin payı yüzde elliden yüzde altmış dörde artış kaydetmiş. Dönen varlıklardaki bu artışın ana kaynağı olarak karşımıza ticari alacaklardaki e, belirgin artış ve e, stoklardaki belirgin artış e, etkili olmakta. Toplam varlıklar içerisinde toplam sabit kıymetlerin payı yaklaşık yüzde elliden yüzde otuz altıya azalırken şirket iki bin yirmi birin dördüncü çeyreği sonu itibariyle maddi duran varlıklarının yüzde yirmisini amorti ederken cari fiyatlarla yüzde altmış yedi buçuk oranında kırk bir milyar üç yüz altmış altı milyon dört yüz yetmiş dokuz bin T L iktisadi varlık artışı kaydetmiş. Borçlarına bakacak olduğumuzda şirket varlıklarının yüzde kırk altı buçuk oranında kısa vadeli borçları payla, e, fonlarken cari dönemde varlık finansmanındaki kısa vadeli borçların payı yüzde altmış iki buçuğa belirgin şekilde artış kaydetmiş. Varlık finansmanında uzun vadeli borçların payı ise yüzde otuz dört buçuktan yüzde yirmiye belirgin şekilde azalmış. Varlık finansmanında kısa vadeli borçların payı artarken uzun vadeli borçların payı azalmış. Şirket varlıklarının yüzde seksen iki buçuk oranında toplam borçlarıyla fonlarken yüzde on yedi buçuk oranında öz kaynaklarıyla fonlamakta. Toplam borçların öz kaynaklara oranı çok fazla belirgin bir değişiklik göstermese de yaklaşık toplam borçlar öz kaynaklarının beş kat üzerinde seyretmekte. Borç yapısını daha kapsamlı inceleyecek olursak önce yabancı para pozisyonuna bakalım. Şirketin iki bin yirminin dördüncü çeyreği sonu itibariyle yedi milyar altı yüz iki milyon iki yüz sekiz bin T L net yabancı para pozisyon açığına sahipken aradan geçen on iki aylık zaman zarfında net yabancı para pozisyon açığına on altı milyar beş yüz altmış dokuz milyon daha ilave ederek cari dönemde net yabancı para pozisyon açığı yirmi dört milyar yüz yetmiş bir milyon iki yüz elli T L'ye ulaşmış.
Dolayısıyla şirket net yabancı para pozisyon açığı taşımakla risk de içermektedir. Finansman kaynaklarındaki değişiklikte finansmanda öz kaynağın katkısı yaklaşık yüzde dokuz oranında azalmış, yabancı kaynakların payı ise yüzde iki oranında artmış. Öz kaynaklarıyla borçlarını karşılama oranı yaklaşık yüzde on bir oranında azalırken kısa vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki payı yüzde otuz iki oranında belirgin şekilde artmış. Brüt işletme sermayesi yüzde otuz sekiz buçuk oranında belirgin şekilde azalırken net finansal borçları yüzde on dokuz oranında artmış. Finansman yap kaynaklarındaki e, uzun vadeli değişikliklere, uzun vadeli borç değişikliklerine bakacak olduğumuzda da uzun vadeli finansal kaynakların finansmandaki payı yüzde kırk bir buçuk oranında azalmış. Uzun vadeli borçların maddi duran varlıklardaki finansmandaki payı yüzde on sekiz buçuk azalmış. İşletmenin kısa vadeli borç yapısı artarken uzun vadeli borç yapısında e, belirgin şekilde bir rahatlama e, gerçekleşmiş iki bin yirmi birin dördüncü çeyrek itibariyle ve ticari alacaklarıyla ticari borçlanmalarının finansını sağlaması yüzde yüz elli iki oranında artması e, olumlu bir gelişme olarak gerçekleşmiş. Öz kaynaklarına baktığımızda toplam öz kaynaklar içerisinde kümülatif kar payının azalırken dönem zararının cari dönemde dönem karı olarak gerçekleştiği görülmekte. Devamlı sermaye toplam öz kaynaklar içerisinde kısmen azalırken öz sermaye zararı belirgin ve yüksek oranda öz sermaye karlılığı olarak cari dönemde gerçekleşmiş. Toplam öz kaynakların yaklaşık yüzde bir buçuğunu ödenmiş sermaye, yüzde altmış birini de iç sermaye yaratımı, geçmiş yılların karı, dönem karı ve yedek akçelerden oluşmakta. Öz kaynak karlılığından hemen şirket ve ortak karlılığının oluşumuna bakalım.
Şirket karlılığı belirgin şekilde artarken zarardan, yani şirket zararı şirket karlılığına dönüşürken satış karlılığı da zarardan kâra geçmiş. Katkı payı yüzdesi eksiden artıya geç, evet, e, katkı payı yüzdesi eksiden artıya geçerken emniyet marjı belirgin ve yüksek oranda azalmış. Şirketin karlılığı artarken ortak karlılığı ne yazık ki belirgin şekilde azalmış. Yani hisse senedi yatırımcısı açısından, iştirak ortakları açısından hiç de olumlu bir gelişme sergilememiş. Oysa bizim için, yani hisse senedi yatırımcısı için veya şirket yatırımcıları, iştirak ortakları için şirket karlılığından daha ziyade ortak karlılığının daha yüksek gelişmesi beklenir. Evet, şirket karlılığı belirgin şekilde artmış ama ne yazık ki ortak karlılığı şirket karlılığının üzerinde gerçekleşmediği gibi belirgin şekilde de azalmış. Borç maliyetlerini işletme azaltırken borçların öz kaynaklara oranı belirgin bir değişiklik göstermemiş. Stabil kalmış. Evet, buradan geçelim kar zarara. Dün bir e, yayın kanalında izliyorum. Vergi ertelemelerinin sekiz yüz küsür milyon olduğunu söylediler. Ee, ben üç yüz küsür dört yüz milyon nereye gitmiş diye araştırdım, bulamadım. E, oysa onların ifade ettiği gibi vergi ertelemelerinden gelir sekiz yüz küsür değil, bir milyar iki yüz yaklaşık yetmiş beş milyon. İşte yani hangi bilançoyla değerlendirdiler bilemiyorum. Evet, toplam gelirler içerisinde toplam maliyetlerin yüzde doksan yediden yaklaşık yüzde doksana kısmen azalmasının neticesinde gayri safi işletme karı yaklaşık yüzde üçten cari dönemde yaklaşık yüzde ona belirgin şekilde artmış.
Faaliyet giderlerinin yüzde yaklaşık dörtten cari dönemde yaklaşık yüzde ona artmasının neticesinde de esas faaliyet zararı esas faaliyet karına dönüşmüş. Finansman giderlerinin yüzde beşten cari dönemde sıfırlanması, eksiye geçmesinin neticesinde de vergi öncesi zararı yüzde bir buçuk kar olarak yansımış. Evet. Vergi ertelemesinden ötürü de net dönem karı, daha doğrusu net dönem zararı yüzde iki virgül yirmi net dönem karı olarak kayıt altına alınmış. Ee, nakit akışına bakmadan karlılık oluşumlarına bakalım. Evet, karlılık oluşumları gördüğünüz gibi son derece e, olumlu gerçekleşmiş, oldukça da yüksek oranda gerçekleşmiş ve e, cari dönemdeki yaklaşık yüzde altmış altı artış oranıyla kar muhafazakarlığında işletmenin tutucu, kar artırıcı muhasebe uygulamadığını görmekteyiz. Faaliyet karlılığı yüzde yüzün üzerinde, işletme verimliliği de yüzde iki yüz kırk yedi, yaklaşık yüzde iki yüz kırk yedi gibi yüksek bir oranda artış sağlamış. Son derece başarılı bir performans sergilemiş. Evet, nakit akışına bakalım. Bizim için önemli. Ayrı bir önemi var. Evet. Nakit akışı, işletme faaliyetinden nakit girişi yüzde iki yüz on üç buçuk azalırken esas faaliyetlerden nakit girişi yüzde elli beş oranında azalmış. Şirket her ne kadar gelir tablosunda üç milyar dört yüz otuz altı milyon yüz yetmiş beş bin T L dönem karı kayıt altına almış olsa da nakit girişi sağlamayan gelirler, nakit çıkışı gerektirmeyen giderlerinin değerlendirilmesi, hesaplanmasının neticesinde aslında kasasına giren dönem karı iki milyar dokuz yüz on dokuz milyon olarak hesaplanmakta. Yani gelir tablosuna açıklanandan yüzde on beş daha azı kasasına gerçekleşmiş.
Satışlardan nakit girişinin satılan malın maliyetinden kaynaklanan nakit çıkış oranının yüzde yüzün üzerinde yüzde on sekiz olarak artışı, işletmenin satışlarından sağladığı nakit ile satılan mal ve hizmet maliyetlerini karşıladığını, borç ödeme gücünün de güçlü olduğunu bize göstermekte. Yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yüzde yüzün altında oluşu işletmenin mevcut kapasitesini korumak ya da mevcut kapasiteyi artırmak için yatırımlara gittiğini anlıyoruz. Bu yatırım faaliyetlerinden ötürü de bir milyar yetmiş yedi milyon, yaklaşık bir milyar yetmiş yedi milyon işletme nakit açığı vermiş. Finansman faaliyetlerinden nakit girişinin, yatırım faaliyetlerinden nakit çıkış oranının yüzde yüzün çok üzerinde yüzde bin altmış sekiz oranında artışı, işletmenin esas faaliyetlerinden verdiği açık nedeniyle borçlanmak ya da nakden sermaye artışı gereğini duyduğunu bize gösteriyor. Arkadaşlar, bu videoları not alarak izleyin, söylenenleri takip edin. Özellikle o hisse, o şirkete yatırım yapmış, elinde hisse senedi olan arkadaşlar için söylüyorum. Vergi öncesi dönem karı nakit akışına göre düzeltilmiş dönem karının yüzde yüzün üzerinde gerçekleşmesi yüzde yüz on sekiz artışıyla son derece olumlu. Fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların yüzde on altı buçukluk kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Bunun yüzde seksen dört gibi yüksek bir oranda kısa vadeli borç artışının ana kaynak oluşturması son derece olumsuz bir gerçekleşme. Yüzde seksen bir buçuk ağırlıkla dönen varlık artışının ana kaynak oluşturması olumlu. Net işletme sermayesine baktığımızda da yaklaşık yüzde on üç, sekiz yüz doksan beş milyon dört yüz otuz yedi T L olarak net işletme sermayesinin azaldığını görüyoruz. Gelelim reel satışlarına. Evet arkadaşlar. Şimdi burası dikkat, burası önemli. Yurt içi satış gelirleri yüzde yaklaşık otuz üç oranında artmış. Şu satış karlılığına hemen dönmemiz lazım arkadaşlar. Hemen bakmamız lazım. Evet, satış karlılığı e, satış zararından satış karlılığına dönüşmüş. Evet.
Evet, yurt içi satış gelirleri yüzde otuz üç oranında artarken işletmenin ithalat giderleri, yani döviz giderleri döviz girdilerinin kat be kat üzerinde. Şirket cari açık vermekte. iki bin yirmi bir yılının sonu itibariyle yurt dışı döviz gelirleri yüzde yirmi üç oranında gerçekleşirken yurt dışı döviz çıkışları yüzde yetmiş sekiz oranında gerçekleşmiş. Yani ithalat ihracat dengesi ne yazık ki olumsuz yönde gerçekleşmiş. Rasyolarına bakacak olduğumuzda işletmenin likidite oranlarının azalmakta olduğu ve olması gereken değerlerin altında kalıp likidite riski taşımakta. Faaliyet oranları e, vasat olarak gerçekleşirken, evet vasat olarak gerçekleşirken kaynak yaratma gücü de e, vasat olarak kalmış. Etkinlik oranları da son derece olumsuz gerçekleşmiş. Büyüme oranlarına bakacak olduğumuzda şirket cari fiyatlarla büyürken reel fiyatlarla satış ve kar büyümesi yaşamış, varlık ve öz kaynak küçülmesi gerçekleşmiş. Tüm bu veriler doğrultusunda hissenin olması gereken değeri gerek indirgenmiş nakit akım yöntemiyle gerekse yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerinin hesaplanmasının sonucunda olması gereken değerin üzerinde fiyatlandığını söyleyebilirim. Fiyat vermemek kaydıyla, hedef fiyat vermemek kaydıyla e, olması gereken reel fiyatının üzerinde işlem gördüğünü söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bir sonraki şirkette birlikte olmak üzere herkese iyi seanslar.